Yazın gelişi ve tatil sezonunun başlamasıyla birlikte ortaya çıkan en önemli sorunlardan biri de güneş lekeleri. Özellikle yüzdeki lekeler kadınlar için sıkıntı verici ama onlardan kurtulmak sanıldığı kadar zor değil. Güneş lekesiz bir cildin formülü mutfağımızda gizli. İşte o formüller.
Sıvının çıktığını göreceğiz. Bakın. Bütün yüzümüze sürüyoruz. Her akşam altmış gün yaptığımızda yüzde doksan lekelerimiz yok oluyor.
Limon kabuğu, patates rendesi, bal, yoğurt. Bu bir yemek tarifi değil, güneş lekelerinden kurtulmanın formülü.
Bazı ciltlerde, bazı kişilerde melanin hücresinin çalışmaması maalesef hipopigmentasyona sebep oluyor. Yani e, renk hücrelerinin daha koyu kalmasına sebep oluyor yüzümüzde bazı bölgelerde. Güneşten sonra olabiliyor. E, Sivilceden sonra yine lekelenme olabiliyor. Hamilelik lekesi oluyor ama hepsinin sebebi pigmentlerin az çalışması. Ultraviyole ışınları e, bunu hızlandırıyor. Yazın dolayısıyla kahverengi lekelerimiz çok daha fazla oluyor.
Yaz aylarında belirginleşen güneş lekeleri cilt sorunlarının başında geliyor.
Dört gözle beklediğimiz o sıcak yaz günleri geldi. Tabii ki yazın en önemli parçalarından biri de bizim için güneşlenmek ve bronzlaşmak ama güneş lekeleri de bizim için büyük problem oluşturuyor. Altında yatan asıl neden pigmentasyon sorunu.
Bazen aylarca, bazen yıllarca geçmiyor ama aslında çözümü basit. Yumurta kabuğu ve karbonatla tüm kahverengi lekelerinizden kurtulabilirsiniz.
Basit tarifler var ve üstelik bu tariflerin malzemeleri de sizlerin dolaplarında. Patates, yumurta kabuğu, vazelin ve karbonatla ilk tarifi vereceğiz. Yapımı basit mi, önce onu sorayım.
Çok çok basit. Bu dörtlü mucize e, birleştiğinde kahverengi lekelerimizden kurtulacağız. Bir kaşık karbonatı, karbonat P H'ı dengeliyor. Vazelin bir kaşık.
Yumurta kabuğu bu karışımın içinde ne sağlayacak?
Tamamen lekelerin yok olmasını sağlayacak. Çinko var içinde, potasyum var. Patatesin içinde antioksidan var. B bir vitamini, B iki, B üç vitamini var. Ee, ve bu sayede de cilt rengini, tonunu açma özelliğine sahip. Suyunu da bu şekilde çıkarıyoruz. Bir buçuk kaşık kadar. Bütün yüzümüze yediriyoruz. yirmi beş dakika bekliyoruz. yirmi beş dakikadan sonra da ovalayarak çıkartıyoruz.
En etkili leke karşıtı formülse yalnızca mutfağın sihirli malzemesi limonla yapılıyor.
Limon kabuğundaki sudan faydalanıyoruz. Evet, sıktım. İçini sıkmazsam dışıyla içi karışacak, e, zarar verir cildimize. Beyaz sıvının çıktığını göreceğiz. Bakın. Bütün yüzümüze sürüyoruz. Her akşam altmış gün yaptığımızda yüzde doksan lekelerimiz yok oluyor.